Evlatlarıyla imtihan olan peygamber kimdir?
Hazreti Yakup Aleyhisselam.
Geç. Kur'an'da ismi geçen Hazreti Süleyman'ın kuşunun ismi nedir?
Hüdhüd.
Geç. Rüyaları yorumlayan peygamber kimdir?
Hazreti İdris yok.
Sıkı.
Yusuf muydu? Yusuf ya Yusuf aklıma şimdi geldi.
Peygamberimize hicret sırasında rehberlik eden sahabe kimdir?
Ee, Abdullah bin Ureykıt.
Geç.
Bildi bildi gel.
İlim kapısı kimdir?
Hazreti Ali.
Geç.
Vay maşallah.
Duha suresinin ismi ne anlama gelir? Sık. Alemlere rahmet olarak gönderilen peygamber kimdir?
Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam.
Geç.
Vay maşallah.
Safa ve Merve tepelerinde yapılan ibadet nedir?
Say.
Geç. Güneş ve ay tutulmasında yapılan dua nedir? Sıkın. <laughs> Tamam lan.
Aa. Oğlum nefes alamadım.
Hendek Savaşı'nda hendek kazma fikri kime aittir?
Selman Farisi.
Geç.
Vay vay.
İlk kıblemiz neresidir?
Mescid-i Aksa.
Geç. Peygamber kaç yıl vahiy almıştır?
on on beş.
Sıkın.
yirmi üç.
<laughs>
Abi kırk yıl peygamberlik var.
Hayır. yirmi üç yıl.
yirmi üç yıl.